Kızım ve işimle diye.
Bir gün sana gelsem, yüreğimi versem, tutar mısın ellerimi?
Bütün hayatım sen
Belki sen pencerede, ben yağmurun altında.
bunu ne kadar yanlış bilmiyorum. Orasını da çok fazla düşünmüyorum açıkçası ama.
Sormazsın bilirim,
Kıvılcım, ben daha fazla duygularıma kendimi
sevemezsin beni.
Kızma değil mi?
Ben seni sevdim,
Yok hayır. Yani kızmadım.
sen de beni.
Ne bileyim böyle damdan düşer gibi.
Bir yol açarız hayata,
Senin duyguların yok. Kıvılcım, ben seni her gün görmek istiyorum.
kapısı yok, duvarı yok.
Her gün. Uyanıyorum.
Üşürsem tutar mısın ellerimi?
Hayatımda ne var ne yok.
Ya da sever misin beni birden?
Seninle paylaşmak istiyorum.
Ben
Hem de bunu çok istiyorum. Gel benimle.
Deniz Molla
Yani sen de istersen tabii.
dersem sana,
Ertuğrul, sen de benim için çok özel ve çok önemlisin.
tutar mısın beni? Bir gün bir yerde karşılaşırsak
İnsanı tanıdığım için çok şanslıyım.
beni hiç sevme olur mu?
Ama hayatımda şu an olanları biliyorsun. Her şey alt üst olmuş.
Çünkü ben seni hiç sevmedim.
Kafam o kadar karışık ki.